Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da List Comprehensions dediğimiz yapıyı göreceğiz. Bunlara liste anlamaları deniyor arkadaşlar. Bunlar bir listeyi kısa ve okunabilir hale getirmenin bir yolu. Normalde for döngüsüyle yapabileceğimiz işlemleri tek satırda yazmamızı sağlıyor. Biliyorsunuz for döngüsünde satır satır alt alta yazdığımız işlemleri burada kare parantezin içerisine bir liste şeklinde yazabiliyoruz. Temel yapısı ifade for öğe in liste. Yani her öğe için belirli bir işlem yap. Artık sizin kurduğunuz for döngüsünün amacı neyse onunla ilgili işlemi yap ve sonuçları yeni bir listeye koy demek. Şöyle bir örnek üzerinde gösterelim. Şimdi biz for döngüsüyle verilen sayıları ikiye katlayabiliriz. Nasıl? Sayılar listesini oluştururuz ve yeni liste deriz. Yeni listenin kare parantezini boş bırakırız. Çünkü for döngüsü sonucunda çıkacak işlemler ya da işlem sonuçları bu yeni listenin içerisine eklenecek. Daha sonra for döngümüzü kurarız. For s in sayılar. Buradaki s'yi iteratör ismi siz belirliyorsunuz. Bu şu demek, sayılar değişkeninin içindeki verileri hafızana al ve buna s takısını ya da s adını ver. Daha sonra iki noktanın altına yeni liste nokta append dediğimiz, yani listelere eleman ekleme metodumuz append'ın içerisine, parantezin içerisine parametre olarak yapacağımız işlemi yazıyoruz. Sayıları ikiye katla dediği için bu işlem sonucundan, yani for döngüsü içerisinden çıkacak bütün işlemleri iki ile çarpıyoruz ve sonra yeni listeyi ekrana yazdırıyoruz. Bu bizim klasik yöntemimiz. Şimdi bunu bir deneyelim. Sayılar diyelim. Kare parantezimizi açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra yeni liste diyelim. Bunun kare parantezini boş bırakıyoruz. For s in sayılar. Yeni liste nokta append parantez içerisinde s çarpı iki ve daha sonra print diyoruz. Yeni liste. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman yeni listeye bu for döngüsünün içerisinden çıkacak sayıların hepsini ekleyerek ekrana yazdırıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani bu listedeki sayıların hepsinin ikişer katı alındı ve yeni liste değişkenine atandı. Fakat liste anlamaları daha kolay ve daha işlevsel. Yine sayılar değişkenimizi oluşturuyoruz. Ancak bu sefer yeni listenin kare parantezinin içerisine direkt olarak liste anlaması ifadesini yazıyoruz. Biraz önce yaptığımız örnekte şu kısmı liste anlamalarıyla yapalım arkadaşlar. Yeni liste diyoruz ve eşittirimizi veriyoruz. Kare parantezimizi açıyoruz. Biraz önce bu kare parantezin içerisini boş bırakmıştık. Şimdi işlemi bu kare parantezin içerisine alıyoruz. Bu da liste anlamaları oluyor. S çarpı iki diyoruz. Bu yapacağımız ifade ya da işlem arkadaşlar.
For s in sayılar. Yani sen bir for döngüsü oluştur. Bu for döngüsünden çıkabilecek bütün iterasyonlara s ismini ver. Bunu da iki ile çarp diyoruz. Ve bunu çalıştırdığımız zaman tıpkı biraz önceki gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Ve daha basit, daha yalın bir sistem oluyor. Şartlı yani if'li liste anlaması. Burada da yine bir sayılar var. Bu sayıların çiftlerini, teklerini for döngüsüyle bulabiliyorduk. Ancak burada for döngüsünü liste anlamasıyla yani kare parantezin içerisine, listenin içerisine yazarak yapacağız. Bunu da deneyelim. Sayılar diyelim. Değişkenimizin içerisinde bir liste olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı verelim. Çiftler diyelim. Şimdi burada şunu diyeceğiz. Kare parantezimizi açacağız. Türkçesi şu olacak. Sen bir for döngüsü kur. Bu for döngüsüne S de. Bu for döngüsünün içerisinden çıkacak çift sayıları ekrana yazdır. Dolayısıyla çift sayılar nasıl yakalanıyordu? If diyorduk. S ikiye bölümünden kalan sıfır ise, yani bir sayı eğer ikiye kalansız bölünüyorsa o zaman o sayı çifttir. O zaman S for S in sayılar. If S iki eşit eşit sıfır. Şimdi çiftleri yakaladık. Bunları yazdıralım. Print çiftler diyoruz arkadaşlar ve bunu yazdırdığımız anda ekrana iki, dört, altı verilmiş oluyor. Dediğim gibi normal şartlarda şu for döngüsünü biz oluşturup satır satır alt alta yazıyorduk. Daha sonra bu çıkan sayıları çiftler listesine gönderiyorduk. Ancak burada direkt olarak listenin içerisine yazıyoruz. Listenin içerisine yazarken başına S koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu S demek for döngüsünün içerisinden çıkan sayılar demek. Eğer bu başa S'yi koymazsanız sayılarınız yazdırılmaz. Yine bulur ama yazdırılmaz. Çünkü listeye eklenmez. Bakın bu S'yi kaldırdığım anda çalışmadı. Çünkü liste anlamalarını başlatmak için kurduğumuz for döngüsünün iterasyon ismini başa vermek zorundayız. Koşula göre farklı değer verme, yani if else ile bir koşul durumu oluşturabiliyoruz. Bu koşul durumlarını biz normalde koşullu ifadelerde rahatça yapabiliyorduk. Ancak liste anlamalarında bu koşulların isimlerini koşul başlamadan başına vermemiz gerekiyor. Mesela if s ikiye bölündüğünde kalan sıfır ise bu if satırının ismini çift olarak başına vermek zorundayız. Biraz önce s'yi başa verdiğimiz gibi. Bu şu demek, bir sayı ikiye tam bölünüyorsa buna çift stringini yazdır demek burası. Else, bakın şu sıfırdan sonra liste anlamalarında ikinci koşul başlıyor. Else, zaten bunun dışındaki ihtimalleri tekrar elifle sorgulamaya gerek yok. Else yeterli. Bunlar tek sayılardır. O zaman buna da tek yazdır diyoruz. Daha sonra for s in sayılar, yani bir for döngüsü oluştur. Bunu da sayılar değişkenindeki sayılardan al diyoruz. Bunu deneyelim şimdi. Yine sayılar dursun yukarıda. Etiketler diyelim.
Çift ve tek yazdıracağız çünkü. Mesela birinci etikete çift diyoruz. If s ikiye bölümünden kalan sıfır. Else tek. For s in sayılar. Bakın bu for s in sayıları yazdığım anda artık şurada verdiğim s'ye o veri düşmüş oluyor. For döngüsünün içerisinden çıkacak bütün sayılarda bu koşul aranıyor arkadaşlar. Print etiketler dediğim an ve bunu yazdırdığım an sayıların hangisinin tek hangisinin çift olduğu aslında listenin içerisine tekrar aktarılmış oluyor. İç içe döngü deneyelim bir tane de. Mesela bir ile üç arasındaki sayılar için bir çarpım tablosu oluşturalım. Çarpım tablosunu bilirsiniz. bir ile üç arasındaki bütün sayıları kendisiyle ya da birbiriyle çarparak bir tablo oluşturmak istiyoruz. Çarpım tablosu diye bir değişken oluşturdum. Ve eşittir'i verdikten sonra kare parantezin yani listenin içerisine liste anlamaları kodlamasını girdim. Burada i çarpı j, yani i dediğimiz bir for döngüsü, j dediğimiz başka bir for döngüsü. Niye iki tane for döngüsü verdim? Çünkü i birden üçe kadar sayıları dönecek, bir, iki, üç. J de birden üçe kadar sayıları dönecek, bir, iki, üç ve her i, j sonucu listeye eklenecek. Mesela i'deki bir önce j'deki bir ile çarpılacak. Sonra i'deki bir j'deki iki ile çarpılacak. Sonra i'deki bir j'deki üç ile çarpılacak. Böyle böyle şu şekilde bir tablo çıkacak. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. Sonra birler bitecek i'de. İ iki olacak. iki kere bir, iki. iki kere iki, dört. iki kere üç, altı. İkiler de bitecek i'de. İ bu sefer üç olacak. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz ve sayısal bölüm tamamlanmış olacak. Yani i ve j şeklinde iki tane for döngüsü benim bir ile üçe kadar gidecek olan sayıların birbiriyle çarpımı için yeterli bir sistem. Bunu oluşturalım. Çarpım tablosu şeklinde bir değişken kuralım ve kare parantezimizi açalım. I çarpı j diyelim. İşlemim bu arkadaşlar. Yani öğem bu. Şimdi for döngümüzü başlatalım. For i in range. Buraya ne diyeceğiz? bir virgül üç mü diyeceğiz, bir virgül dört mü diyeceğiz? Tabii ki ikinci parametre bir eksileceği için bir virgül dört diyeceğiz. dört eksi bir mantığıyla çalıştığını unutmayın. Daha sonra bu parantezden çıkıp ikinci for döngümü çalıştıracağım. For j in range, yine parantez içerisinde bir virgül dört. Bunu da verdikten sonra print çarpım tablosu dediğim an bu liste anlamalarından çıkan sonuç listeye ekleneceği için bir, iki, üç, iki, dört, altı, üç, altı, dokuz şeklinde bir çarpım tablosu sonucu olarak ekranda dönecek arkadaşlar. Evet, sonuç olarak bu liste anlamalarının amacı basit liste oluşturma, koşullu filtreleme, if else kullanımı, yazım şekli, işlem for, eleman in liste. Bakın şuradaki en basit yalın yöntemi.
İkinci kısım bir koşul filtreleme. Elemanı başa yazıyoruz. Yani for döngümüzün ismini. Daha sonra for döngümüzü başlatıyoruz ve koşulu ekliyoruz. If else kullanımı, yani tek if değil de bir de if'in else ihtimalinde de burada ifade bir if koşul else, ifade iki for eleman in liste. Yani biraz önce yaptığımız çarpım tablosuna benzer. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.